Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Bugün yine ilginç bir matematik sorusuyla birlikteyiz. Birçok kişinin hata yaptığı bir soru. Buna benzer soruların varsa yorum kısmında benimle paylaşabilirsin. Bir dahaki videoda senin sorunu da çözebiliriz. Hemen sorumuzun çözümüne başlayalım. Bunu çözmek için öncelikle bilmen gereken bir matematik kuralı var. Buna işlem önceliği diyoruz. Önce parantez yapılır. Sonra varsa üslü sayı, sonra çarpma ve bölme, en son toplama ve çıkarma yapılır. Çarpma bölme, sadece çarpma ve bölme varsa sıralama yoktur, en önden yapılır. Sadece toplama ve çıkarma varsa yine en önden yapılır. İlk olarak bilmen gereken bu çizgi, bu kesir çizgisi bölme işlemi demek. Yani burada bir bölme işlemi var. Bu tarz sorularda önce kesirin üst tarafı çözülür ya da alt tarafta işlem varsa o çözülür. Sonra da bölme işlemi yapılır. Bu birinci yöntem. Burada önce yukarıyı çözersin. Toplama ve çarpma var. Önce çarpma yapılır. 2 kere 2 4. 4'e öndeki 2 eklenir. 6, 6'yı 2'ye bölersin 3. Bu pratik yöntem. Hocam ben anlamadım, uzun uzun detayını da öğrenmek istiyorum diyorsan şu şekilde yapılıyor. Bakın önce bunu kesir çizgisinden kurtarıyorsun. 2 artı 2 çarpı 2. Ne dedik? Bu çizgi bölme demek. Bölü 2. Fakat burada neye dikkat edeceksin? Buradaki işlemin öncelik sırasının değişmemesi için, karışmaması için buraya parantez koyuyorsun. Çünkü üstteki işlem bu bölüden bağımsız bir işlem. Artık işlem önceliğini kullanabilirsin. Ne diyorduk? Önce parantez içi. İçeri geldim. Ne var? Çarpma ve toplama. Önce çarpma. 2 kere 2 4. Yani işlemim nasıl oldu artık? 2 artı 2 kere 2 4 bölü 2 haline geldi. Devam ediyorum. Hala parantez içinde işlem var. 2 artı 4 6. Parantezimin içi bitti. Bölme işlemi var. 6'yı 2'ye böldüm. Cevabı 3 olarak buldum. Yani sorumuzun cevabı 3. Şimdi sıra sende. Videonu durdur. Cevabını bul bakalım. 5 saniye bekliyorum. Evet, videonu durdurdun ve cevabını buldun kabul ediyorum ve hemen çözmeye başlıyorum. Ne dedik? Burada önce çarpma yapılır. İsterseniz bunu da diğer yöntemle çözelim. Az önce açarak çözmüştük. Şimdi pratikten çözelim. Bu önce buradaki çarpma. Çünkü bu kesir çizgisinin önce üst kısmını çözeceğim. Burası ne oldu? 3 artı 3 kere 3 9 bölü 3. Şimdi yukarıdaki toplamayı yapıyorum. 3 9 daha 12 bölü 3. Bölmeyi yaparsam 12'yi 3'e böl 4 çıkar. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekrandaki soruyu çözüyorsun. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Videolarımız devam edecek. Benzer videoları kaçırmamak için abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve destek olmak için beğeni atmayı da unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşürüz.